Dikkat azlığı, aşırı hareketlilik, yürütücü işlev bozuklukları ile karakterize olan D E H B'yi biliyoruz. İşte hem dürtüsellik, hem düşük dopamin düzeyleri, hem de yürütücü işlevlerde bozukluk nedeniyle D E H B olan bireylerde yeme bozuklukları daha sık görülür. Özellikle bulimia, tıkınırcasına yemek yeme ve obezite D E H B olan bireylerde en sık görülen yeme bozukluklarıdır. D E H B olan bireylerde biyolojik bazı özellikler ve genetik özellikler de obezite nedeni olabilirler. Serotonin ve dopamin D E H B'nin oluşumunda rol oynayan nörotransmitterlerdir. Özellikle yüksek karbonhidratlı, şekerli yiyecekler yediğimizde bunların her ikisi de yükselir. D E H B'li bireylerin fark etmeden bu nörotransmitterlerin düzeylerini yükseltmek için aşırı karbonhidratlı ve şekerli yiyecekler yemeye yönelmesi beklenebilir. D E H B'li bireyler dopamin eksikliği nedeniyle oluşan ödül eksikliği sendromunu gidermek için dış kaynaklar arayabilirler ve bu onları aşırı yemek yemeye yönlendirebilir. Ayrıca D E H B'li olan beyinlerin glikoz tüketimleri diğerlerine göre daha uzun sürer. Bu da daha fazla karbonhidratlı ve şekerli yiyeceklerin alımına yol açar. Zayıf olan yürütücü işlevler D E H B'de obezitenin nedenlerinden bir tanesidir. Çünkü yemek yemeyi planlamak yürütücü işlevlerin iyi çalışmasını gerektirir. D E H B'li bir birey için yemek yemeyi planlama ve zamanlama sorun olabilir. Bu da onu dürtüsel yemek yemeye ya da yemek yemekten kaçınmaya yönlendirebilir. Çoğu zaman yemek yemeyi planlama kişinin karnının acıktığı zaman olur. Bu sırada da D E H B'li olan bireyde dürtüsellik ve sabırsızlık başlar. Bu nedenle bu planlamayı yapmak ve sağlıklı bir öğün hazırlamak yerine hazır olan şeylerle atıştırmayı tercih eder. D E H B olan bireylerde aynı zamanda açlık ve tokluk sinyallerini almada ve algılamada da sorun vardır. Bu da onların doygunluk seviyesinin üstünde aşırı yemek yemelerine ya da bir şeye aşırı fokuslanmışlarsa, aşırı dikkatlerini bir konuya vermişlerse yemek yemeyi unutmalarına neden olur. Ancak özellikle öğün atlamak vücudu daha sonraki öğün için daha fazla yemeğe alıştırır ve bu da aşırı yemeğe ve tıkınırcasına yemeğe neden olur. D E H B olan kişilerin televizyon seyrederken, araba sürerken ya da bir şeyle çalışırken atıştırmaları sık rastlanır. Çünkü bir şeye dikkatlerini verdikleri zaman yedikleri miktarı ve kaloriyi farkında olmaz, bunu bilişsel olarak anlamlandıramazlar. Duygusal etkenler insanı aşırı yemek yemeye ya da tıkınırcasına yemek yemeye yatkın hale getirebilir. Stresli bir günden sonra biraz tatlı yemek ya da bir şeyler içmek herkesin sıklıkla başvurduğu bir yöntem olabilir. Duygusal yemek yeme D E H B'si olanlar için çok olağan bir durumdur. Sıkıntı, stresli bir gün, hatta mutluluktan sonra bile aşırı yeme atakları oluşturabilirler. Çünkü yemek yemek D E H B'li birey için Bütün bu duygularla baş etmek için kolay ulaşılabilen bir yol olacaktır. D E HB'de obezitenin nedenlerinden bir tanesi de uyku düzeni bozukluğudur. Çünkü bozuk uyku düzeni metabolizmanın da bozulmasına, dürtülerin zayıflamasına ve atıştırmalara neden olacaktır. Bozuk uyku düzeni nedeniyle geç yatarlar, geç yattıkları için de yatana kadar sürekli atıştırırlar. Bu da obeziteye neden olur. Dürtü kontrolsüzlüğü çok önemli bir etkendir. Hepimizin canı zaman zaman bir şeyleri yemek ister ama dürtü kontrolümüzü sağlayabiliyorsak buna dur demeyi de becerebiliriz. Oysa D E H B'li birey için dürtülerini kontrol etmek zordur. Bu nedenle gördüğü her yiyeceği ya da markette gördüğü her türlü alınacak şeyi diyetinin içinde kabul ederek almaya ve yemeye çalışabilir. D E H B'li bireylerde tedavide mutlaka yeme bozukluklarının da ele alınması gerekir. Bunun da birinci şartı uykuyu düzenlemektir. Gün içinde yapılacak olanları yapılandırmak, ne zaman neyin yapılacağını ve kaçta uyunacağını belirlemek, ayrıca da yemek saatlerini belirlemek önemlidir. Bir öğünü atlamak, bir sonraki öğünde daha fazla yemeğe neden olacaktır. Bu nedenle yemek saatlerini belirlemek ve bunları ona hatırlatmak gerekir. Ya dışarıdan bir uyaranla ya da alarm koyarak yemek saatleri ayarlanabilir. Yine D E H B'li bireylerin obeziteyi engellemek için ve yeme bozukluklarını engellemek için basit önerilerde bulunulabilir. Mesela her yemekten önce derin nefes almalarını sağlamak, çatal ve kaşıklarını, lokmalarını bitene kadar mutlaka yerine bırakmak, daha küçük tabaklar kullanmak olabilecek önerilerden bazıları. D E H B olmayan bireylerin bu tür kurallara uymasını sağlamak daha kolayken D E H B'lilerde bu kuralları uygulamak zor olabilir. Bu nedenle mutlaka bir diyetisyenden yardım almak gerekebilir ya da bir aile içi bireyin bu konuda desteklemesi önem kazanır. Yeme bozukluklarında tedavinin de önemi büyüktür. Çünkü D E H B tedavisinde kullanılan ilaçlar yürütücü işlevleri de düzenlediği için ve dürtüsellik konusunda yardımcı olduğu için aynı zamanda yeme bozukluğunun tedavisinde de yardımcı olacaktır. D E H B'li bireyleri tedavi ederken mutlaka bu yeme sorunlarını da ele almak gerekir. Yeme sorunlarını ele almak ve özellikle de obeziteden kaçınmak hem D E H B hem de obezitenin getirdiği kültürel yargılamalardan ve damgalamalardan da kaçınmak demek olacaktır.